Şimdi arkadaşlar 3 yaşında tekleme ve aynı zamanda şekil budaması yapıyoruz. Biraz önce şu dal buradaydı arkadaşlar. Bu şekilde. Bu şekilde. Eğer bu bir sene daha kalsa ikinci sene bunu kesemeyecektik. Bunu çıkardık. Şimdi bu burada orta açımı yapacağız. Orta açımında şurada içeriği dolduran şu dalı kestik. Şekil budamasında birden ağaca şekil vermeye çalışmayın. Çünkü bu şekil budaması 5 yıl boyunca devam eder. Sadece ağacı dışarı doğru yönlendirin. Hafiften içeriği boşaltın. Ama içeriği de boşaltırken bülbül yuvası gibi yapmayın. Hep içeriden değil, bazen de ortadan alın. İçeriği çok boş bırakmayın. Çünkü taze fidanlarda güneş yanığı daha fazla olur arkadaşlar. Mesela şimdi şu dalı değil, bunun bir içindeki dalı. Şu şekilde. Bir bırakacaksın, iki keseceksin. Burada yine bak şu şekilde. Şu şekilde obur çıkabilir. Bu oburları mutlaka almanız lazım. Bıraktığınız dallar kesinlikle yumuşak dallar olsun.
Abi orası bizim değil.
Şuradan başlıyor değil mi Erhan Hocam sizinki?
Ha Yunus abi aynen şuradan şöyle komple şu aşağı bizim böyle bu tarafa doğru.
Evet.
Bir 5-6 tane yukarıda var şey. Büyük hani olmazsa yok.
Tamam, biz onları budayak.
Tamam Yunus abi.
Siz buradan başlayın isterseniz.
Cinsi de değişik Yunus abi onun. Alırken şey yapamadık mesela şu. Hani ne bu? Gemlik değil bence.
Bu Ayvalık abi.
Ayvalık. Bu Ayvalık bizim burada da olmuyor ama ekili yani iki tane.
Hı hı. Var.
Sökeyim mi kalsam mı?
Ama hiç vakit kaybetmeden ben olsam senin yerine abi bunu ya aşılat ya da, çünkü bu susuzluğa gelmiyor ya.
Sökeyim mi bunu? Hiç uğraşma o zaman ben bunu sökerim ben.
Yine de ben
Ya ben bunu çok tutuyorum. Şunun aynısından bir tane daha var şurada. Olmuyor bizim orada. Hiç o zaman bunlara hiç uğraşma abi.
yok uğraşım abi de ama şey yani elindeyken bir an evvel şey yap.
Şu bizim abi. Şu bizim. Ne pamuk. Ha buradan aşağı doğru.
Şimdi arkadaşlar burada şu daha düzgün ama bu bir obur dal. Eğer ki bunu yukarıdan bırakırsam bu çok fazla dallanacak. Ben şuradan bırakacağım. Taç, buranın tacı daha güzel. Bunu alıyorum. Diğeri hemen hemen 1 metreye yakın olacaktı.
Bu da ayvalık hocam.
Onu da bırak Yunus abi. Ben onları değiştirdim. Evde var benim fidan biraz.
Ha, öyle mi?
Yani hiç şeye gerek yok.
Tamam, yine de
Çünkü bizim komşunun bahçesinde var bir tane. İri iri yapıyor. O da döküyor yani. Yağ da çıkmaz herhalde bundan.
aslında yağ güzel oluyor hocam da. Ya şey, susuzluğa.
Arbekyone gibi o zaman bu da. Su içi geliyor.
Susuzluğa hiç gelmiyor yani.
Kar gibi yağmış üzerine bunu.
Arkadaşlar özellikle bak pamuklu bit böyle taze çıkan sürgünlerde, yani çalışan ağaçlarda daha fazla olur. Biliyorsunuz pamuklu bit meyvenin öz suyuyla beslenir. Eğer şu şekilde elinize yapışıyorsa aktiftir arkadaşlar. Ama şöyle vurduğunda uçuyorsa o zaman ölmüş demektir. Yani şu anda bu ağaçtaki pamuklu bit aktif arkadaşlar.
Yunus abi.
Şunlar hocam.
Aynen 1, 2, 3 bir de şu var en son 4.
Tamam. Tamam hocam.
Bunlar güneş çok şey yaptı.
Özellikle arkadaşlar fidanların güneşten tarafını mutlaka şunlar gibi yumuşak dalları bırakın. Bunları ellemeyin. Bak gördüğünüz gibi burası tamamen güneş yanı. Şimdi bu ne kadar da olsa burada bir su akımı olmadığından yarım çalışıyor ama zamanla burası soyulacak, tekrar kapatacak. Şu alttakini de alayım. Şu içindeki oburları. Bu şekilde çıkan bunlar yumuşak dallar arkadaşlar. Bunlar obur dallar değil. Bunları bırakabilirsiniz. Biraz daha üstteki taç bölgesi açıldıktan sonra, yani şu şekilde açıldıktan sonra bunları temizleyebilirsiniz. Bu taraftakileri, yani güneşe bakan taraftakileri almayın.
Şimdi yine burada arkadaşlar şu şekilde bir fidanımız var. Birisi küçük, diğeri hafiften yatık ama arkadaşlar böyle yatık olduğuna siz bunun aldanmayın. Bu ağaç bir sene sonra kalem gibi olacak. Hiç acımadan kesin. Büyüdü mü kesemezsiniz arkadaşlar. Hocam bir de ağaç böyle bazen bir şey yapacak, strese girecek.
Aynen.
Yani şunları harekete geçireceğim hocam.
Hı hı.
Yani sadece burada değil, burada da geçer.
Ya biz bazen şey yapıyoruz işte, temizlerken şunların hepsini alıyoruz.
Aynen. Yok. Şimdi onlarda hocam mesela oburlar bellidir böyle. Oburlar, bak mesela bu yumuşak dal, bu meyve verir.
Hı hı.
Bunlar hepsi yumuşak dallar. Oburlar biraz daha böyle kalem gibi şeyler böyle yaprak aynen dalsız olur.
Dalsız.
Sadece yaprak olur, onu da döker zaten. Şimdi mesela burada şeyi geçmiş hocam. Bunu tam buradan ortadan vuracağız.
Oğlum çok
Duracak. Ne yapacağım ben? 3 tane dal bırakacağım. İşte 1, 2 karşıdaki olur.
aralar alacak.
Arayı aldım mı tamam. Başka?
Ya ideal 3 bence ya zaten.
Aynen aynen. Yani çok bir şey yapmaya gerek yok yani. Çünkü ağacı yaprak çalıştırır.
Yunus abi şurada var. İki tane de şurada ufak kaldı. Başka ufağımız yok. Bunu ekerken de bilmiyorum nasıl budayacağım da bu bir şey yani biraz böyle çok.
Ya böyle çok dağınık ağaçları hocam toparlayacağım. Ağaç
Bu çok böyle şey yataya çok uzadı.
Mesela şu ağaç. Evet. Bazı ağaçlar böyle olur.
Kar yağmış gibi yani.
Yani yukarıdan bunları, şimdi mesela bunun çalışması hızlanır. Çok bir şey yapmaya gerek yok hocam. Şunlardan bir şekilde verilir.
Oldu. Bir de en son şu kaldı mesela başka yok.
Ama bu şekilde.
Şu an. Ufak kalmadı başka.
Şimdi burada da hocam ben geçen de işte böyle bir tane ağaç budadım. Hani eğri gidiyor diye buna mesela şey yapıyorlar. Ya bu olmaz diyorlar. Oluyor hocam. Bu düzelir.
Değil mi? Yani.
Bu bitti.
Ya mesafesel sıkıntısı da yok yani en azından.
Yok, aynen öyle. Şuradan da durduralım.
Ya işte bunu zamanında işte müdahale etmek lazım. Bu 2 yaşında bunu ben geçen sene düzelseymişim yani daha da ayrı bir olur.
Evet. Şimdi bu bize o zaman şey olsun hocam, rehber olsun. Yeni sene inşallah yolumuz düşerse bunu tekrar çekelim.
İnşallah abi. İnşallah abi, inşallah. Abi bizim bahçeler artık sen de Yunus abi yani. Seneye <laughs> planlamayı, programı köye geldiğinde biz de listeye eklersin yani.
İnşallah kardeşim.
Ya bu Hasan abi gibi şeyler, Halis abi gibi bir geldiğinde atıyorum kaç gün sürer? Bir hafta mı sürer? 10 gün mü? 2 hafta mı sürer?
Şimdi arkadaşlar işte bak biraz önce çok rahat karar veriyordum ufak ağaçlarda. Şimdi böyle ağaç olduğu zaman hele bir de tarla sahibi yani bahçe sahibi yanımdaysa elim bir gidiyor bir gitmiyor. Bahçe sahibi yanımda olmasa hiç tereddüt etmeden iki tane çıkarırım. Şu bana yeter. Gövde bir arkadaşlar. Gövdenin çektiği besin bir. Yukarıdaki çok dal çok önemli değil. Bir tane de aynısını verir. Üç tane de aynısını verir. Buradaki önemli olan kökten gelen besin. Sadece ne olur? Bir sene işte bu taraf hafiften açık kalır ama bir sene içinde doldurur. Şurada bir iki çizik attığımız zaman burayı biz tekrar filizlendiririz. Şimdilik şunu bir keseceğim arkadaşlar. Bir bakacağım duruma. Şimdi bunu aldık. Şöyle bakıyorum. Ben bu gövdeyi yaktırmama için arkadaşlar. Çünkü güneş buradan gelecek. Bu taraf tamamen güneşe maruz kalacak. Şurada bir tane var ama bu sene için bu çok yeterli olmaz. O yüzden ne yapacağım? Elimden geldiğince bu tarafı alacağım arkadaşlar. Bu ağacı biraz bu tarafa kaydıracağım. Yani ne olacak? Benim bir sene daha teklemek için burada bir kaybım olacak. Şimdi burayı tamamen aldığım zaman bu ağacı bu tarafa getireceğim. Şu şekilde.
Şimdi bu tarafı açtım arkadaşlar. Şimdi burası yani tamamen güneşe maruz kalacak. Bir de arkadaşlar hafiften kameradan net gözüküyor mu bilmiyorum ama ağacımız bir tarafa doğru biraz yatık, meyilli. Yani tam güneşi, yatık güneşi de dik güneşi de alacak bu. O yüzden ne yapacağım? Ben şurayı gölge olarak kullanacağım arkadaşlar. Buna hafiften şöyle bir aralama yapacağım. Ağaç biraz boya gitmiş arkadaşlar. Ağacın altı zayıf kalmış. Etekleri güçlendirmem lazım. O yüzden uçlarını durduracağım. Etekleri güçlendirmeden ağacı yukarıya taşımayın arkadaşlar. Önce etek. Şimdi şu şekilde ağacımızı yaptım. Tel tel oldu arkadaşlar. Şimdi şuradan baktığımız zaman tek gövde yapacağım ama dediğim gibi bu sefer ne yapacak? Gövdeyi güneş yakacak. O yüzden burayı şimdilik bırakıyorum arkadaşlar. Şu uçlardan biraz daha alalım. Şimdi yine burada aynı. Ama burada sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi şu şekilde kameramı daha net çekeyim. Tek gövde arkadaşlar. Şuraya kadar geliyor. Burada üçe ayrılıyor. Benim için şura yeterli. O yüzden şurayı hiç tereddüt etmeden çıkaracağım. Ağaca şu anda bir can verdim. İkinci canı verdim arkadaşlar. Bir de şurada çok güzel bir tane hafiften de hızlandıralım. Şu şekilde besinini hızlandıralım. Buraya gelsin besin. Burada tıkanınca birikme yapsın arkadaşlar. Gelişimi daha hızlı olsun. Şimdi bu şekilde ağacımı tek gövdeye düşürdüm. Daha sonra şu şekilde ağacımın içine alıyorum arkadaşlar. Alıyorum, tepeye vuruyorum, büyütmüyorum ağacımı. İç temizliği. Rüzgarlı bir hava var. Çekim tek olunca zor oluyor. Ama elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum.
Evet. Biraz önceki 3 kollu ağacımız şu anda teke düştü arkadaşlar. Erhan hocam
Merhaba, kolay gelsin.
Ceyhan'ın Narlık Mahallesi'nde kendisi Milli Eğitim Bakanlığı'nda öğretmenlik yapıyor değil mi hocam?
Evet, aynen. <laughs> İlkokulda sınıf öğretmeniyim.
Evet, aynı zamanda zeytinle de uğraşıyor arkadaşlar.
Çiftçilik de yapmaya çalışıyoruz.
Erhan hocam, görüşlerinizi alalım.
Valla biz yani Yunus abi uzun süredir bekliyoruz. Yani bizim bölgemiz için bir değer Yunus abi. Bu işi yapan çok ama bilip yapan az olduğu için yani bekleyebildiğimiz kadar bekledik biz. İnşallah Yunus abiye de devrettik bahçeleri. İnşallah bundan sonra daha güzel ürünler alacağız. Çünkü ağacımız fazla. Ağaç başına alınan ürün az. Yani aynı Gemlik, Trilye ama başka yerde daha fazla. Bir ağaç başına 50 kilo alıyorlar. Biz burada 10 kilo anca alabiliyoruz. O da bir sene alıyoruz, bir sene alamıyoruz.
Evet.
İşte bunu önüne anca bakım yapıyoruz ama budama şart. Ağaçlar bilmeden budanmış. Her kökten 3 tane 4 tane ana kol çıkıyor. Onları yetiştiremiyor. Artık kuraklık var. Kuraklık başladı.
Evet hocam.
Yani biz aşağılardaki sulu tarlalarımıza bile su verilmeyecek yağmursuzluktan dolayı. O yüzden olabildiğince budatacağız. İşte bakmaya çalışacağız Allah'ın izniyle. Yunus abi de bize rehberlik edecek. İnşallah daha iyi olacak diye düşünüyoruz bakalım.
Eyvallah hocam, teşekkür ederiz. İnşallah biz de elimizden geldiğini yapacağız.
İnşallah abi. Eline koluna sağlık şimdi.
Eyvallah kardeşim. Arkadaşlar burada videomu sonlandırıyorum. Erhan hocam yani bu işe biraz sevdalı. Ağaçlar da maşallah çok güzel. Tabii pamuklu bit yeni düştü arkadaşlar. Mücadelesini yapacak ama yani bir yağış gösteriyor. Yağmurdan sonra inşallah onu da yapacak. Biz de bundan sonra bahçenin takipçisi olacağız. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.